E, fırında çıtır taze fasulye yapacağım. Şimdi bunun kenarlarını e, şöyle bir temizleyici yardımıyla temizleyeceğim. Şuralarını koparıp. Şimdi bunların hepsini böyle temizleyeceğim. Sonra ikiye böleceğim. Küçükleri bölmeme gerek yok. Şimdi bunu dilediğiniz e, şeyle, e, sosla, e, baharatla soslayabilirsiniz. Zeytinyağını koyuyorum. Tuz koyuyorum. Biraz karabiber koyuyorum. Biraz kajun baharatı koyuyorum. Ya burada dilediğiniz baharatı koyabilirsiniz tabii ki ama böyle cips tarzı şeylere kajun çok yakışıyor. Yeter. Bunu siz süzme yoğurtla servis edeceğim. Ortaya meze salata çeşidi gibi koyacağım. Ee, ara ara çıkarıp karıştırırım muhtemelen. Çünkü küçük bir tepside yaptım. Bu kadar. Ee, muhtemelen iki yüz derecede mini fırın biraz değişik. Ee, ızgara kısmına koyacağım. Ama normalde fanlı fırında, turbo fırında yani e, iki yüz derecede falan e, gayet güzel pişer. Sarımsaklı yoğurt hazırladım. Şöyle. Güzelce hafif de böyle yanık şekilde. Çok hafif şöyle. Fasulyem hazır.